Barajlar, hep İstanbul'daki barajları konuşuyoruz ama Türkiye genelinde de baktığımızda bir doluluk oranı var elbette. Bu kış mevsiminde kar ve yağmur yağışları yurdun birçok noktasında etkili oldu. Gaziantep'te yağıştan nasibini alan iller arasındaydı. Epey bir suya doydu. Kuraklık problemi yaşayan kentte çok şükür barajlar doldu.
Kartalkaya Barajı aynı zamanda içme suyu ve sulama amaçlı kullanıldığı için sulamaya da su verilmesi sebebiyle barajdaki su seviyemiz en diplere kadar inmişti.
Kuraklık tehdidiyle karşı karşıya kalan barajların imdadına kar ve yağmur yetişti. Gaziantep'teki kaynaklar suyla doldu.
Yılbaşında sadece otuz yedi milyon metreküp suyumuz vardı Kartalkaya Barajı'nda. Bu ise yüzde yirmi seviyeleri idi. Bugün Kartalkaya Barajı'mızda doluluk oranımız yüzde seksen beşleri buldu.
Kentte fazla suyun olası taşkınlara yol açmaması için yüzde yüz kapasiteye ulaşan barajlardan su tahliyesi yapılıyor. Uzmanlara göre su probleminde rahat bir nefes alabilmek için kaynakların mevsimsel yağışları alması şart.
Bugün şehrimizde günde beş yüz bin metreküp su tüketiliyor. Yani yarım milyon metreküp su tüketiliyor. Bu mevsim yağışlarında alırsak e, içme suyu anlamında bir sıkıntı çekeceğimizi düşünmüyorum.